Daha tebrik ediyorum. Rabbimden grup toplantımızın ülkemiz ve partimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Geçtiğimiz hafta gençlik kollarımızın Merkez Yürütme Kurulu'nu da teşkil ederek genel merkez organlarımızın yönetim süreçlerini tamamladık. Gençlik kollarımızın Merkez Karar ve Yürütme Kurulu toplantısında gençlerimizle partimizi ve ülkemizi geleceğe taşıyacak yol haritasını konuştuk. Her yönetim organımız gibi Gençlik Kolları Merkez Yürütme Kurulumuzun da partimize her bakımdan en çok katkıyı yapacak kardeşlerimizden oluşması için gayret ettik. İnşallah bu kardeşlerimiz tüm vakitlerini gençlik kollarımızın gelişmesi, büyümesi, ülkemizin tüm gençlerine ulaşması için kullanacaklardır. Dün gece hem bir bakanlığımızı ikiye böldük, hem de toplamda 3 yeni bakan ataması yaptık. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk ile Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan'a bugüne kadarki hizmetleri için şahsım ve partim adına teşekkür ediyorum. Kabinemizde birlikte mesai yürüteceğimiz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Derya Yanık'a, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Profesör Doktor Vedat Bilgin'e, Ticaret Bakanımız Mehmet Muş'a başarılar diliyorum. Artık genel merkezimizle, meclis grubumuzla, kabinemizle, beldesinden iline kadar tüm teşkilatlarımızla 2023'e odaklanmamız gereken bir döneme girdik. Bugünlere kolay gelmediğimiz gibi bundan sonrasının da kolay olmayacağını biliyoruz. Partimizin kuruluşunu ilan ettiğimiz 2001 Ağustos ayından bugüne kadar nice büyük engelleri başarıyla geçtik. Nice badirelerin üstesinden geldik. Nice eserlere ve hizmetlere hamdolsun imzamızı attık. Geride bıraktığımız 20 yıla yaklaşan döneme baktığımızda şunu görüyoruz. Kuruluş döneminden sonra Cumhuriyet devrinin en verimli, en üretken ve aynı zamanda en çok mücadele yaşanan dilimi bu 20 yıldır.
Son grup toplantımızda bu dönemde ülkemize kazandırdığımız hizmetleri özetle anlatmıştım. Bununla birlikte Türkiye büyüdükçe karşısına çıkan sorunların, tuzakların, maruz kaldığı saldırıların çapının da büyüdüğünü görüyoruz. Hatırlayınız, Türkiye sanayide dışa bağımlı olduğu dönemlerde tedarikteki en küçük bir aksilik savunması dahil her alanda ülkenin tökezlemesine sebep oluyordu. Yani vidasını bile üretemeyen, çivisini bile üretemeyen bir Türkiye'den işte biz şimdi bugün savunma sanayinde %70'ini üreten bir ülke haline geldik. Peki bu vida, bu çivi kimlerin döneminden miras kaldı? CHP döneminden miras kaldı. Çünkü bunların böyle bir üretim, üretkenlik bunların kitabında, bunların zihninde yok. Ticaretimizin derinliğinin sığ olduğu dönemlerde distribütörlük dışında yatırıma ve üretime dayalı uzun vadeli girişimlere cesaret edilemiyordu. Tarımımızın sadece kendimize yeterli olmasıyla övünürken niçin bu alanda dünyanın önde gelen ihracatçıları arasında yer almadığımız sorusu akıllara dahi gelmiyordu. Turizm potansiyelimizi gerçek anlamda ancak bizim teşvik ve destek politikalarımızla, bölgesel ve küresel kültür diplomasimizle değerlendirebildik. Ülkemizin çok küçük dalgalanmalar karşısında bile hem siyasi hem ekonomik krize girme riskiyle karşı karşıya kaldığı dönemler geçirdik. Milletimizi çeşitli sosyal fay hatları üzerinden bölme, birbiriyle çatıştırma girişimlerine şahit olduk. Mesela 1970'li yıllarda ideolojik kamplaşmalar, meşrep farklılıkları üzerinden kardeşi kardeşe kırdırmaya kalktılar. Aynı şekilde 1990'lı yıllarda aynı oyunu kökenler üzerinden tekrar sahneye sürdüler. Bu arada ekonomiyi de hiç boş bırakmadılar. Sadece birkaç milyar dolarlık bir spekülasyonla, üstelik de dünyada bunu tetikleyecek herhangi bir gelişme yokken 1994 yılında ülkemizi büyük bir krize sürüklediler.
Aradan çok geçmeden bu defa 2001 yılında kendi iç dinamiklerimizi kullanarak yeni bir krizi başımıza musallat ettiler. Şimdi ey Kılıçdaroğlu, şöyle hafızanı bir yokla bakalım varsa. Gecelik faizlerin %7500'e çıktığı, 20 bankaya el konup milyarlarca dolarlık zararın tamamının millete fatura edildiği bu dönemin baş aktörleri şimdi bize karşı kampanya yürüten CHP yöneticileriydi. İşte biz böyle bir Türkiye'yi devraldık. Ülkede güven ve istikrar iklimini tesis ederek tarihimizin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlesini başlattık. Bu tarihi hamleye yönelik kriz tehditleri de hiç eksik olmadı. Kasım 2002'den beri neler görmedik, neler yaşamadık ki. Arkası karanlık cinayetlerden Cumhuriyet mitinglerine kadar sayısız siyaset ve toplum mühendisliği taktikleriyle karşılaştık. Partimize yönelik kapatma davasından gece yarısı bildirilerine, bütün bunlara kadar pek çok haksız, hukuksuz, çirkin tezgaha maruz kaldık. Şimdi de çıkmış bir ahlaksız, bir edepsiz, benim akıbetimin de Menderes'in akıbeti gibi olacağını, olabileceğini ümit ettiğini söylüyor. Ve ahlaksız ve edepsiz. Biz bu yola çıkarken kefenimizi giyerek bu yola çıktık. Ve biz ölümden korkmadık. Bizim imanımızın gereği ölümü korkutmaktır. Ve bu yolculuğumuzu da böyle devam ettireceğiz. Ama siz zaten ölüm dendiği zaman kaçacak delik arayanlardansınız. Yani Menderes'in akıbetinden hoşnut mu oluyorsunuz? Memnun mu oluyorsunuz? Çünkü o akıbeti hazırlayanlar da sizdiniz.
Şimdi bize de aynı akıbeti mi hatırlatıyorsunuz? Boşuna uğraşmayın. Boşuna gayret etmeyin. Evelallah biz bunların hepsine hazırız. 15 Temmuz'da bunu gördük ve 15 Temmuz'u hazırlayanları bu ülkeyi mezar ettik, mezar. Senin genel başkanın tankların arasından kaçıp Bakırköy Belediyesi'ne giderken biz orada milletimizle beraber, milli iradeyle beraber sadece ülkemize değil tüm dünyaya selam verdik. Ve biz dik durduk. Asla geri durmadık. Ama siz hemen kaçtınız, Bakırköy Belediyesi'nde çay kahve sohbetine daldınız. Oradan seyrettiniz. Daha çok seyredeceksiniz. Ve biz bu yolda aynı kararlılıkla yürüyeceğiz. Öyle kalkıp yaptığınız basın toplantılarıyla filan benim akıbetimin öyle olacağından hiç bahsetme. Biz şuna inanmışız. Estağfirullah, küllü nefsin zaikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Bitti. Ama senin değerlerin içinde böyle bir şey yoksa onu ben bilmem. Ama sen de tadacaksın. Onu bil. Ve biz bu yolculukta böyle devam ediyoruz. Ve bu yolculuk bir vatan yolculuğudur ve bu vatanı ayağa kaldırma yolculuğudur. Nefsimiz bu yolda feda olsun dedik ve bu yola böyle çıktık. Avrupa Birliği tam üyelik sürecinde verilip tutulmayan sözler başta olmak üzere uluslararası riyakarlıkları da bunlara eklememiz gerekiyor. Rabbimize olan teslimiyetimiz ve milletimizden aldığımız güçle bu baskıların hiçbirine boyun eğmedik. Dik durduk. Çareyi hep milli iradeye gitmekte aradık. Hamdolsun her seferinde de milletimiz bizi bağrına bastı. Daha güçlü bir şekilde durmak yok, yola devam dedi. Vesayet güçlerinin 1950'den beri uyguladıkları yöntemler işe yaramayınca bu defa daha sinsi, daha alçakça yöntemleri devreye soktular. Gezi olaylarıyla sokakları kaosa sürüklemeye, 17-25 Aralık emniyet yargı darbesiyle milli iradeyi hançerlemeye kalktılar.
Bunlar yetmeyince PKK'dan DAEŞ'e ve FETÖ'ye kadar iplerini ellerinde tuttukları tüm terör örgütlerini üzerimize saldılar. Ardından da tarihimizin en acı hadiselerinden biri olan 15 Temmuz darbe girişimini yaşadık. Her saldırıya cevabımızı geriye çekilerek değil, daima ileriye atılarak verdik. Mecliste Cumhurbaşkanı seçmemizi engellemek istediler. Cumhurbaşkanının seçimini doğrudan halka devrettik. Bürokrasiyi ve mevzuatı kullanarak elimizi kolumuzu bağlamak istediler. Yönetim sistemini değiştirerek milli iradenin üstünlüğünü güçlendirdik. Ülkenin meşru idaresini yıkmaya kalkan darbecileri milletimizle birlikte kısa sürede bozguna uğrattık. Şimdi de emekli amirallerle kol kola vererek oradan aldıkları güçle ne diyor Kılıçdaroğlu Efendi? Ya diyor, emekli olanlar darbe yapabilir mi diyor. Onlar sizin akıl hocanız. Darbeyi de sizin yapmanızı bekliyorlar. Ne duruyorsunuz diyorlar. Hadi bakalım dökülün sokağa diyorlar. 15 Temmuz'da olduğu gibi. Siz o akıl hocalarınızla birlikte yürüyorsunuz. Ama bilin ki bu ülkede işte her şeyi bitmiş, tükenmiş olan bu akıl hocalarına evvelallah yer ve yol kalmayacak. Terör örgütlerinin başını sadece sınırlarımız içinde değil, sınırlarımız dışındaki asıl kaynaklarında da birer birer ezdik, eziyoruz. Değerli arkadaşlar, Gezi olaylarından en son Karabağ'da Azerbaycanlı kardeşlerimize verdiğimiz desteğe kadar tüm bu süreçlere hep ekonomimize yönelik tehditler de eşlik etmiştir. Faizden döviz kuruna, borsadan enflasyona uzanan pek çok sorun bu süreçle paralel olarak can yakıcı hale gelmiştir, getirilmiştir. Türkiye makroekonomik dengeleri gerçekten sağlam olduğu için son 8 yıldır yaşadığı tüm gizli açık saldırılara rağmen ayakta kalmayı, istikrarını korumayı başarmıştır.
Allah göstermesin. 2002 öncesi Türkiye'sinin siyasi, sosyal ve ekonomik ikliminde bu tür saldırılarla karşılaşmış olsaydık, ülkemizin nasıl bir duruma düşeceğini tahayyül etmek bile istemiyoruz. Ülkemizin ödediği bedellerin sebebi egemenliğini, istiklalini, istikbalini, milli iradenin üstünlüğü ilkesini, bölgesindeki hak ve menfaatlerini koruma azmini aksi yöndeki dayatmaların önünde tutmuş olmasıdır. Şayet vesayete teslim olsaydık, darbelere boyun eğseydik, terör örgütlerine eyvallah etseydik, dış telkinlere kayıtsız şartsız uysaydık, belki bu baş ağrılarının hiçbirini çekmeyecektik. Ama o zaman da başımız dik şekilde yaşayamaz, milletimizin yüzüne bakamazdık. Ben huzurunuzda Dışişleri Bakanımıza Yunan Dışişleri Bakanı ile yaptığı görüşmede vermiş olduğu cevaplar sebebiyle de teşekkür ediyorum. Asla baş eğmeyecek ve dik durmaya devam edeceğiz. Bizim milletimiz asla boynunda böyle bir esaret zinciriyle yaşayabilecek bir millet değildir. Ne diyor Akif? Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boyun. Evet, gerekirse baş verip baş eğmeyen bir millet olarak tarihimizin her dönemi gibi bugün de önceliğimiz istiklalimizdir. Sahada terör örgütlerine, uluslararası alanda müstemlekecilere karşı verdiğimiz mücadeleyi ekonomide de faiz, kur, enflasyon, şer üçgenine karşı yürüttük. Bu mücadeleden dolayı bizi suçlayanlara soruyorum. Ne yapacaktık? Böyle davranmayıp da başımıza gelenlere rıza mı gösterecektik? Şanlı 15 Temmuz kıyamını adeta cezalandırmak için başlatılan ekonomik saldırıya seyirci mi kalacaktık? Suriye sınırlarımızı güvenli hale getirmek için yürüttüğümüz ve haklılığımız konusunda en küçük bir şüphemiz olmayan harekatlarımızın ardından maruz kaldığımız ekonomik tuzaklara seyirci mi kalacaktık?
Ağustos 2018'de Amerikan yönetiminin açıkladığı haksız yaptırım kararının ardından yaşanan kirli gece yarısı saldırılarına seyirci mi kalacaktık? Son olarak dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgınının yol açtığı sıkıntıları ekonomik virüsle taçlandırma gayretlerine seyirci mi kalacaktık? CHP'nin ve onun peşine takılıp gidenlerin bir süredir sanki hazine bulmuş gibi sarıldıkları 128 milyar dolar meselesini işte bu fotoğraf içinde okumak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, esasen ortada gerçekten 128 milyar doların akıbetini anlama arayışı olmadığı için söylenen sözlerde doğru olan hiçbir şey yoktur. Ne rakam doğru, ne rakama yüklenen anlam doğru, ne bu rakam üzerinden yürütülen kampanya doğru. Baştan sona yalan, yanlış. Baştan sona cehalet. Tabii cehalet deyip geçmemek lazım. Biliyorsunuz üç çeşit cehalet vardır. Birincisi cehli basittir. Yani bir şeyi bilmemektir. Güzel tarafı bilmediğini biliyor olmaktır. Cehli basit konunun ne olduğunu bilmediği için mazurdur. Öğrenmeye de açıktır. İkincisi cehli mürekkeptir. Yani cehaletin karesidir. Cehli mürekkep, yani dolma kaleminde kullandığınız mürekkep değil ha, karıştırmayalım. Cehli mürekkep öğretim gördüğü için konunun ne olduğunu bilir ama eğitimi olmadığı için nasılını bilmez. Bunlara gafil denir. İhtiyaçları da iyi bir eğitimdir. Üçüncüsü ise cehli mikaptır. Yani cehaletin küpüdür. Cehli mikap öğretimden geçtiği için konunun ne olduğunu bilir, eğitimli olduğu için nasılını da bilir. Bu kesimi tehlikeli kılan ise bilerek ve isteyerek konunun nedenini ve niçinini karıştırmak, doğrularla yanlışları harmanlayarak sürekli senaryolar peşinde koşmalarıdır. Herhalde bu cehli mikap kesimi size tanıdık gelmiştir. Erdoğan düşmanlığı, AK Parti düşmanlığı, Cumhur İttifakı